Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun dergi çekimleri için muhteşem fotoğraflarını, muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzelliğiyle göz okşamayı başaran güzeller güzel oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.
Tell me you felt this fire on your lips. Fancy body lover rubbing on you, yeah, you're rubbing all off me. Steam in the shower, you gonna wanna put some ice on my body, yeah. I got the recipe.